Tonunu dinletmiş olduğumuz bu güzel bağlamanın kodu A1UPM Ardıç'tır arkadaşlar. Birazdan sizlerle paylaşacağız detayları ama hatırlatma yapalım. Bu ve bunun gibi bağlamaları inceleyip sipariş etmek istiyorsanız WhatsApp hattımızdan ya da ayazmüzikaletleri.com satış sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Videonun altında açıklama bölümünde tüm linkler, detaylar mevcuttur. Şimdi elimde ardıç ağacından yapılmış mandolin burgulu profesyonel bir uzun sap bağlama var. Bunun aynısının dut tekne olanı da var. Şu an satışta, stoklarda, bunu da hatırlatalım. Evet, ardıç ağacından dediğimiz gibi yapılmış olan yaprak tekneye sahip olan 40 santimetre boyunda bir bağlamamızdır. Kapak kısmı ladindir. Daha özel ve özenle seçilerek yapılır ladin ağacından. Kapak kenarları akgürgen ağacından yapılmış çıtalarla dönülmüştür. Üst tarafta kapaklı ses çıkış yeri, arka tarafta da yine kapaklı ses çıkış yeri var. Eşik altımız var. Bunun detayına girersek pul veya kristal manyetik olarak adlandırdığımız bir sistemdir. Kapağın alt tarafına yapıştırılır. Arka tarafa da bu yuva takılır. Bu sayede amfiden ses elde edilir arkadaşlar. Sap ağacımız akgürgen ağacıdır komple. Yine sap kenarında da akgürgen çıtalar kullanılmıştır. Klavye şu siyah olan bölüm abonoz ağacıdır. Orijinal nokta sedeflerimiz var. Şurada da bir güzel bağlantımız var. Evet, burgularımız da orijinal Alman Schaller markası olarak adlandırdığımız mandolin burgulardır arkadaşlar. Tepesi vidalı, istediğiniz rahatlıkta ayarlayıp uzun ömürlü olacak şekilde kullanabileceğiniz burgulardır. Evet, bağlamanın tonunu dinlediniz. Gayet naif, hoş bir şekilde yumuşak bir tonu var bağlamanın. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun. Dediğimiz gibi bunun dut tekne olanı da mevcut. Evet, görüşmek dileğiyle diyoruz arkadaşlar. Herkese de başarılar.